Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin yirmi beş model Forza'mız kazalı olarak tarafımıza geldi ve bunun tamiratı ile ilgili süreçleri size detaylı bir şekilde anlatacağız. Bu motorumuz iki bin yirmi beş model ve daha üç bin kilometrede. Motorumuz önden bir darbe alıyor ve bu darbeyle beraber kırılan parçalarını size göstereceğiz. Şimdi motorlarımız genelde önden kaza yaptığı zaman ağırlıklı olarak ilk görünen yerlerinde hasar olduğunu düşünüyoruz sadece. Nasıl? Şöyle ki mesela motorumuzun farı temas ettiği zaman far camı kırılıyor. Biz sadece far camında zarar olduğunu düşünüyoruz ya da far camının değiştiği zaman düzelebileceğini düşünüyoruz ama aslında iş öyle değil. Nasıl? Buradan aldığı darbenin sonucunda farımızın arka tarafında şöyle gördüğünüz gibi şöyle bağlantı ayaklarının tamamı kırılıyor. Bu bağlantı ayakları da kırıldığı zaman bunların tamiri mümkün değil. Neden? Şimdi normal şartlarda bizim kafa demirimize, motorumuzun ön bloğunda göstergemizi, elektrik aksamlarımızı ve grenajlarımızın tamamını tutan kafa demiridir. Bu kafa demiri ister istemez bu aldığı darbeyle beraber yamuluyor. Bunun bağlantı yerleri ise geçme yerlerimizin tamamı kafa demirine geçtiğinden sebep bunlar kırılıyor. Kırıldığı zaman da otomatikman hem farımız hem kafa demirlerimiz ve hem grenajlarımızın hepsi zarar görüyor. Bunların tamiratını yaparken öncelikle bunlara dikkat etmek lazım.